Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün E T S iki single player'dayız. Bugün karşımızda Dodge Challenger var. E, modumuz oldukça güzel bir mod. E, eklemeleri var. Bayağı bir eklemesi var. E, aracımız D A P galerisindedir. Şöyle size eklemelerini göstereyim. Aracımız arkadaşlar budur. E, sonradan şu kapıda ekleyebiliyorsunuz. E, kaputu özelleştirebiliyorsunuz. E, motorumuz yine iki bin T D sekiz yüz seksen, sekiz yüz sekiz beygir bir tane motorumuz var. E, Skoda'nın motorunun aynısı. Hani motor olarak sıkıntımız yok, güçlü motor. E, renk seçeneklerinizi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan, e, öne kaput takabiliyorsunuz. Buradan iki tane şöyle, e, şey takabiliyorsunuz. Far galiba bir şey de anlamadım. E, çizgi ekleyebiliyorsunuz. Sonra yanlara body kit ekleyebiliyorsunuz. Jantlarla oynamanızı tavsiye etmem. Jant yok çünkü araçta. Bunun haricinde e, aracın içi böyle zaten. Aracın içinde içeri olarak hiçbir şey eklenmiyor. E, bugün kısa, e, Edirne'ye doğru bir yolculuk yapacağız aracımızda. Bakalım nasıl gidiyor, nasıl geliyor bakacağız. Araç böyle arkadaşlar. Hani oldukça şık bir araç. Öne H K S, e, şeyleri ekleyebiliyorsunuz. İçi böyle, e, navigasyona kadar çalışıyor zaten. Yani araç güzel bir araç. Yani bakacağız nasıl gidiyor. Bir sesler olarak, e, sesi biraz garip sadece. Hani bildiğiniz iki sıfır T D I sesi geliyor. Hop, şurada duralım. Tamamdır. Araç güçlü gidiyor yalnız. Eyvallah eyvallah hocam. Aracın gitmesinde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Gayet güçlü gidiyor yani ama çabuk devir istiyor. Aa, kırmızı ışığa geçtik. Cidden güzel bir araç. Aşağıda modun yapımcılarını koyacağım arkadaşlar. İndirip bakabilirsiniz moda. Biz yanlış mı yöne girdik? Evet, yanlış yöne girdik. Ay. <laughs> Şuraya dönelim bari. Ha. Şuraya dönelim, yapacak bir şey yok. Galiba önden dönecektik. İstanbul'dayız arkadaşlar şu an. Galiba ileriden dönüyoruz biz. İstanbul'un neresindeyiz? Evet, bravo. Cidden abi İstanbul'un gözükmeyen bir yerindeyiz ama neresinde olduğumuzu anlamadım. Biz İstanbul... Oo, durma vurdular bize. Biz İstanbul'un neresindeyiz ve nereye gidiyoruz diyeceğim de. Vallahi arkadaşlar şöyle şurada bir köprü var mıdır? Buradan geçebilecek miyiz? Yo. İleride galiba dönemeç vardır ya. Bir bakalım ileride dönemeç var mı? Şunu da geçelim.
Galiba ileriden dönüş var ama hani biz nereye gireceğiz? Şu yoldan girebilir miyiz abi? Şu yol sapalım. Burası terse mi bağlanıyor? Yo, şu anda benim de kafam <laughs> yandı. En iyisi biz şöyle yapalım. <laughs> Aa, yolu karıştırdık. Şuradan devam edelim. Çünkü yol bayağı karıştı. <laughs> Edirne'ye doğru yolculuğumuzu yapalım. Büyük ihtimal ileriden de U döneceğiz. Araç şu an e, yaklaşık doksanda gidiyor. Şehir içerisine bakacağız araç ne kadar gidecek diye. Şuradan dönelim abi biz. Şuradan kavşaktan dönelim güzelce. Bu arada İstanbul'u ilk defa çekiyorum. Bayağı güzel olmuş cidden. Şuradan dönelim abi. Diyeceğim de bizim navigasyon mu kafayı yedi, biz mi kafayı yedik anlamadım. Şimdi <laughs> terse dön falan filan bir şey diyor da. Herhalde şuradan aynen döndüğümüzde olacak. Bir aracın gidişine bakalım ya. Şehirden çıkalım. Aracın gidişine bakacağız. Şuradan dönelim abi. Araç oldukça şık bence. Yani iç navigasyona kadar çalışıyor zaten. Ortadaki bilgisayarda bir sorun var galiba. Cidden viraj alması falan, yol tutulması güzel yani aracın. Ha, direkt aniden tepki verebiliyor. Oo. Aa, polis mi var? Allah Allah. Aa, polis var. Arkamızda polis varmış. Ben de diyorum ne oluyor? Tamam polis bey. Memur bey, hızlı gitmeyeceğiz, tamam. Şöyle gidelim abi. Oo. Şu gişeden geçelim. Polis abim kızdı. <laughs> Renault yavaş Renault. Yakındaki kantara girmenize gerek yok. Zaten kantara girmeyecektim. Şöyle sollayalım polis abimize. Ah, polisler yine bize şey yapıyor. Paralı yol. Şöyle gidelim abi biz. Araç ne kadar gidecek bakalım. Şu an hız sınırı var. Bir hız sınırı kalksa ne kadar gidip gitmeyeceğini göreceğiz. Şu polis olayı da cidden çok iyi olmuş yani. Hani hız sınırı açtığınızda size direkt otomatikman cezanızı kesiyor. Ee, bakalım. Daha hala çıkamadık galiba. Aynen. Bir çıksak basacağız da. Daha şehirden çıkamadık ya. Şu an altıncı viteste araba. Şimdi şöyle dışarıdan size göstereyim. Gayet hoş bir araba. Oo, bu adamlar bizden hızlı geliyor. Biz basamıyoruz ya. Nasıl bir ilginç olay. Arabaya sanki doksan sınırı koymuş gibiyiz şu an. <laughs> Cidden yani basamıyoruz. Basabilsek güzel olacak da. Neyse böyle de güzel. Poli-, e, polis ortadan nasıl geçmektir o ya? Cidden adam ortadan şeye geçti. Yolu katletti. Bakayım. Az önce bir... Yo. Nasıl ya? Bakın. Şimdi ikiye aldım. ikide köklediğimizde aynen her yer burada şehir içi olarak sayılıyor galiba. doksanı geçiyor. Ha. Bakalım şu şehirden bir çıkalım. Edirne'ye doğru yolculuğumuz başlasın. Şu hız sınırını ben mi ee, açık unutmuşum? Hemen şuraya durdurup bakayım. Hemen bakıyorum. Galiba hız sınırını mı açık unuttuk? Hız sınırı buralardaydı. Hız sınırı, hız sınırı, hız sınırı. Hız sınırlayıcısı. Aynen hız sınırını maalesef açık unutmuşuz. Evet, hız sınırını açık unutmuşuz, ondan gitmiyor. Şimdi bakalım nasıl gidecek. Aynen şimdi bakalım büyük ihtimal geçecek. Aynen geçti. Bakalım nasıl gidiyor. Normal bir altı şey gibi gidiyor ya. Ee, iki sıfır Skoda gibi gidiyor. Aynı yani gidişleri şu an büyük ihtimal. Yani bir hızlanma olarak evet biraz hızlı. Bir tık daha bakalım nasıl gidecek. Sola abi yapıştıralım biz soldan. Soldan direkt abi önümüze kimse çıkmazsa yapıştırır gideriz. Şöyle selektörümüzü çakalım. Şu an yüz seksen birde araba. Bakalım kaça kadar gelecek. Kaza yapmadan kaça kadar geleceğiz. Şu an iki yüzdeyiz. Güzel bir mod arkadaşlar, indirip oynamanızı tavsiye ederim. Yakında yeni bu mod videolarımız da gelecek zaten. Evet, iki yüz altı, hatta Skoda'dan bir tık daha düşük gidiyor. beşe alsak abi. Yok, beşte iyice de şey oldu. O oldu. beşte hiç gitmiyor. Ama güzel gidiyor araba. Şöyle bakayım. Aynen arabamız güzel. Cidden güzel bir mod. Şu abim çekilecek mi? Dur bakalım. Bu çekiliyor mu bilmiyorum ya, ortadakiler merak ettim.
Herhalde çekiliyor galiba. Sağa geçiyorlar mı? Yo, geçmedi. Hah, geçti. Eyvallah. Bir de geçse araba. Tam aslında orta derecede gidiyor araba. Mesela tipi güzel. Şöyle selahattin bakalım. İçindeki mercekler yanıyor direkt. Altı yatıp gidelim. Araba şu an yüz yetmiş dokuzda arkadaşlar, hızlanışı güzel. Ha, polis abi, polis abi. Yok yok yok. Yok yok yok. Polis beni geliyor arkadaşlar. Polis de oyunda hata var galiba. Üstünde bir şey çıkıyor. Arabanın hızlanışı cidden güzel. Yani araba anında hızlanıyor zaten. Beygir yüzünden hızlanması güzel. Ama büyük ihtimal kesicisi erken. Şu an dört bin devirde devir sonuna geldi aynen. Yani onun bir altı bine kadar gitmesi lazımdı. Ha, polise yine tutulduk. Hız sınırı ihlali elli, elli kaç kilometre? elli bir kilometre galiba. Aynen. Yakında kantara girmeyeceğim zaten ben. Şuradan geçeceğim abi. Burada kantar mı oluyor? Yok, kantara hiç girmeye gerek yok. Kantara zaten girmeyeceğiz. Şuradan Edirne'ye doğru dönelim. Güzel mod ya, beğendim. S R T. Virajı nasıl alıyor? Buzlu viraj alabilecek mi? Güzel, virajı da güzel alıyor. Güzel mod yani. Şuradan abi de sollayalım, sağlayalım. <laughs> Güzel ya. Şu polis mi? Yo, değilmiş. Bakalım sağ çekilecek mi? Aynen çekiliyor. Oyun içi single'daki araçlar güzel yani. Şöyle Edirne'ye doğru sağa doğru dönelim. A Allah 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 hocam, arka ön tampon gitti ya. Tır öyle durulur mu ya yolun ortasında? Şöyle dönelim. Oo, oo, bu kez de şeye girdik. Tırcıdan bir tırcı, arabanın hasarı büyük ya. Ön çizildi. Ah, arkada çizildi. Şöyle bari şuradan devam edelim. Neyse artık Mehmet abiye yaptırırız gidince. Oo, ön tampon düştü neredeyse hocam. Ne yapıyorsun ya? Kornası da böyle arkadaşlar, basıyorum böyle bir ses çıkıyor. Yani bir kere basıyorum evet diye ses çıkıyor. Mehmet abi şu tamponu gidip de yaptıralım ya. Edirne'ye de geldik zaten. Şuradan Mehmet abiye girelim. Mehmet abi arabayı vurdular Mehmet abi. Oo Mehmet abi, Mehmet abi. Oo.
Mehmet abi hasar büyük Mehmet abi. Şuradan Mehmet abi bize diyecek şimdi arabaya ne yaptın gelene kadar. Şuradan Mehmet abi uçalım biz. Mehmet abi. Oo, polis nerede? Abi evet. Passat polisi oldu. Araç motor arası ısıtıyor, çalışmıyor. Mehmet abi. Mehmet abi, Mehmet abi, Mehmet abi buraya da girdik. Araç birden hızlandığı için arkadaşlar kontrolü bayağı şey. Yani bu kapıyı niye açmazlar ki tam? Şu kapıyı tam açın yani. Şuradan Mehmet abiye girelim arkadaşlar. Mehmet abi araba gelsin. Arkadaşlar mod açıklama kısmında vereceğim linkini. E, mod açıklama kısmında indirebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.